Roblox'u yasaklayan kişilere sesleniyorum. Kötü içerik var diyorsunuz. Oyunu o zaman silin yani. Sildirin, banlayın. Biz burada bir sürü çocuk ağlamış. Ben bile zor dayanıyorum. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz kardeşim? Roblox'u yasaklamayacaksınız. Orada emeğim var benim. Emeğim. Niye böyle yapıyorsunuz? Söyleyin bir ya. TikTok'ta da o kadar kötü şeyler var. Onu yasaklamıyorsunuz. Bir gün Instagram gitti. Facebook da gitti. Ay, Facebook gitmedi. Belki o da gidecek. Instagram gidiyor, Roblox gidiyor. Bu ne kardeşim? Yasaklamayacaksınız. O oyunu geri getirin. Roblox'a da sesleniyorum. Lütfen Türkiye'ye geri getir oyunu. Lütfen. Lütfen bunu İngilizceye çevir Roblox ve bunu oyunu geri getirmeye çalış. Burada bir sürü çocuk ağlıyor.